Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ekmeğin üzerindeki tek çizginin anlamı nedir? İşte sizlere hikayesini anlatayım. Sofralarımızın vazgeçilmezlerinden olan ekmeğin üzerindeki tek çizginin bir anlamı olduğunu hiç düşündünüz mü? Merak edenler için işte hikayesi. Her gün bakkaldan, marketten, fırından aldığımız ekmeğin üzerinde neden tek çizgi var? Bu ne anlama geliyor kardeşler? Bazılarımızın en çok sevdiği yer olan ekmek üzerindeki o çıtır çıtır tek çizginin hikayesini anlattığımızda çok şaşıracaksınız. Orhan Gazi Bursa'yı fethettikten sonra Uludağ'ın eteklerindeki fırıncıları denetler. Fırının birinde ekmeklerin üzerindeki üç çizgi dikkatini çeker. Fırıncıya ekmeklerin üzerinde neden üç çizgi olduğunu sorar. Fırıncı, biz Hristiyanız, yediğimiz ekmek Tanrı, Oğul ve kutsal ruhu hatırlatsın diye ekmeklerin üzerine üç çizgi çekeriz der. Onlar üç Tanrı haşa inancına inandıkları için, estağfurullah ya Rabbi. Bu inançlarını canlandırmak, diri tutup ve inançlarını hatırlatmak maksadı ile ekmeğe Tanrı, Oğul, kutsal ruhu temsilen üç çizgi attıklarını Orhan Gazi'ye anlatır. Orhan Gazi bu durumdan çok etkilenir ve bir ferman yayınlayarak bundan sonra bütün Müslüman fırıncılar Allah'tan başka ilah olmadığına işaret etmek için ekmeğin üzerine bir çizgi çeke buyurur. Bundan sonra fırıncılar Allah Teala'nın bir tek ilah olduğunu hatırlatma maksadı ile somun ekmeklerin üzerine bir elif, tek çizgi çeker dururlar ve bu günümüze kadar yansımıştır elhamdülillah. Şimdi artık sizler bir somun ekmeğe baktığınız zaman Allah Teala aklınıza gelecek sevgili kardeşlerim. Ve Allah Teala aklınıza geldiği için Allah Teala sizlere samimiyseniz bir sevap yazacak. Allah Teala işte bu kadar merhametli. Siz onu yeter ki görün. Elbette Allah Teala'nın zatını dünyada göremeyiz ama onun güzel işaretlerini, güzel delillerini görebiliriz bir ekmeğin üstünde dahi. Ve gördüğümüz vakit elhamdülillah içimizden veya dışımızdan Allahu Ekber, Allah'tan başka ilah yoktur dediğimiz vakit işte o zaman Allah Teala bizlere sevap yazacaktır samimiysek güzel kardeşlerim. Allah bu kadar merhametli, bu kadar bizleri çok sevmekte. Bizler Onu düşünmeden nasıl yaparız kardeşler? Allah Teala bize hesap sorarken diyecek, kulum ben seninleydim, sen kiminleydin? Dünyalık işlerinle mi? Başka işlerinle miydin? Ben o an seni görmekte, gözetlemekte, duymaktaydım. Ama sen beni hatırlamadın. O yüzden kardeşler, Allah Teala'yı her daim hatırlayanlardan olalım ve hatırlatanlardan olalım. Bu videoyu başkalarıyla da paylaşalım. Sizler de bu güzel hayrı başkalarının öğrenmesine vesile olun. O kimsenin bir ekmeği gördüğü zaman Allah Teala'yı hatırlamasına vesile olun. Size de hayırdan bir pay gelsin güzel kardeşlerim. Allah Teala razı olsun. Allah Teala'ya emanet olun. Paylaşmayı çok görmeyin kardeşler. Allah rızası için Fatiha ve salavat.